Maalesef üzücü bir kaza haberiyle devam ediyoruz. Limonlu'da iki otomobil kafa kafaya çarpıştı. Biri ağır, dokuz yaralı. Erdemli ilçesinde iki otomobilin kafa kafaya çarpıştığı trafik kazasında biri ağır, dokuz kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre kaza ilçeye bağlı Limonlu Mahallesi'nde Mersin'de Mersin-Antalya D dört yüz karayolu üzerinde meydana geldi. İddiaya göre Ercan A yönetiminde Mersin-Antalya istikametinde seyreden otuz üç A A P iki yüz üç plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu karşı şeride geçti. Otomobil karşı şeritte seyreden Hüseyin Ç. yönetimindeki otuz üç A N sıfır otuz plakalı otomobille kafa kafaya çarpıştı. Kazada her iki otomobilde bulunan toplam dokuz kişi yaralandı. Yaralılar kaza yerine ulaşan ambulanslarla Erdemli ve Mersin'deki hastanelere kaldırıldı. Yaralılardan Cumali Ç'nin durumunun ise ağır olduğu öğrenildi. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı.